Okay, let's do this thing.
Tane F P, yedi tane shell'im var. Bunları artı sekize atacağız. Bakalım kaç tanesi geçecek. Ee, onun dışında YouTube'da çekiliş var. Ayın yirmisinde, her ayın yirmisinde çekiliş olacak, e, YouTube'da. Katılmak isterseniz aşağı tarafta linki mevcut. Ee, chatte de yazarsanız çıkıyor zaten Twitch'te. Aynı şekilde katılmak isterseniz T-, Twitch'te de çekiliş yapacağım bu arada. Duruma göre bakalım. Şimdi ilk buraya gelmişken burada bir bas, şey yapalım, başlayalım. F P'den başlıyorum artı sekiz atmaya. İlki yandı. Şöyle bunu middle class'ta atabiliyoruz mu ya? Atılmıyormuş. Şöyle şuradan bir basalım. Evet, bu da yandı. Ayaklık atalım bir tane. Çok hızlı nedense yakıyor. Birazcık şey yaptım. Şöyle atalım. Bir tane ayaklık. Evet, bunu da yaktı. Çok güzel. Bu sefer yüzüm gülecek mi acaba? Donluk atıyorum artı sekiz. Birazcık preview'larımı bekleteyim. Çok hızlı atıyorum, belki ondan yanıyor, bilmiyorum. Confirm diyelim. Evet, yine yaktık. Kolluk atayım. Ah, daha şimdilik hala hiçbir şey geçmedi. Yani F P'lerden birisi artı sekize geçerse en son artı dokuza belki deneyebilirim ama artı sekize geçerse bir şeyimiz şükredeceğiz galiba yine. Artı sekiz, hadi. Son F P'mizi atıyoruz. Sonra shell'lere geçeceğiz.
Hadi son F P. Geçmedi. Artı sekiz kafalıktan başlayayım. O kadar yaktık. Bir tane artık artı sekiz. Geçmedi. Atalım bir kolluk daha, hadi kafalık daha. Şöyle cancel yapayım. Şöyle elle bırakalım. Şuraya bırakacağım. Evet, bir helmet daha yaktık. Bir bacaklık atalım. Zaten kimse izlemiyor şu an için yayında. Canlı yayındayım da. Hadi artı sekize gel bakalım ayaklık. Preview. Hadi bakalım. Evet, ilk artı sekizimizi attık. Bot attık. Güzel. Bir de kolluk atabilirsek böyle biraz yavaş yavaş gidelim. Ne kadar ediyor en son piyasasına da bakalım. Onu acaba hangisine atmıştım ya? Şuraya mı atmıştım? Neyse. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bunu da yaktık. Şöyle ortaya atalım bunu da. Yavaş yavaş gidelim. Seri seri basıyorlar. Şöyle bakalım. Direkt ardından seri atacağım bir tane. Bu da yandı. Hadi bir seri daha atalım. Evet, iki tane artı sekiz seri seri attım. İki tane artı sekiz geçirebildik shell. Artık devam. Bakalım piyasası ne olmuş. Bu arada Pandora'dayım zaten söylemiştim. Fiyatlarına bakalım bunların da. Birisi direkt yazdı teklif. S A satılık mı? Bakalım. Rogi'ye şöyle yazalım.
Artı sekiz chitin bot üç yüz altmış beş ve üç yüz altmış beş. Daha ucuzu da vardır büyük bir ihtimal. Kolluk iki yüz altmış. Evet. Biraz daha şöyle bakalım. F P'ler daha ucuz tabi. İki tane artı sekizimiz. Gördüğünüz gibi, e, ben buraya ortalama, yani bugün başladığımda bunları toplamaya başladığımda ortalama on beş, yani bin beş, e, yüz elli M param vardı. Şu an otuz M'im var. dört busum var ve iki tane de bu var. Bunun ikisi de ortalama beş G B yapıyor. Yani zaten şu an için çok kârda olduğumuz fazlasıyla belli zaten. Ama, e, işte kısaca açıklayayım dedim. Tanesi normalde bunların ne kadarmış onlara da bakalım. Şöyle kaba hesaplayalım en azından. Shell Rogue diyelim. Şöyle on yedi on sekiz M olması lazım. Şöyle şöyle yapayım. Heh. Bu yirmi altı M diyor. Bot, eee, on dokuz M. Bu da on dokuz M, yirmi M işte. Gördüğümüz gibi ortalama şey yaptık. Ben tabi daha düşükten şey yaptım. Bu şekilde iki tane artı sekizimizi aldık. Artık bir sonraki upgrade'lerde görüşürüz.